Parçada ayraçlarla belirtilmiş yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir? İhtiyar adam askerliğini yapmakta olan torununa para göndermek için bankaya girdi. Masasındaki bilgisayara odaklanmış genç kadına yaklaştı. İhtiyarı fark eden genç kadın başını kaldırıp sordu. Bir işleminiz mi var? Şimdi burada konuşma çizgisi var. Konuşma çizgisi yani uzun çizgiden önceki ifadenin sonunda iki nokta ya da virgül kullanılabilir. Bunların ikisi de aynı görevi görür. Bizim seçeneklerimizde virgül yok. Dolayısıyla buraya iki noktayı getirdik. İhtiyar adam, burada gördüğünüz gibi yine bir konuşma çizgisi var. Yani buraya da ne gelecek yine? İki nokta. Var kızım, askerdeki torunuma para yollamam gerekiyor. Yardımcı olur musun? Dedi. Şimdi burada bir seslenme var. Kızım denilerek karşıdaki kişiye sesleniliyor. Arkadaşlar, seslenmeler ünlem değeri taşır. Dolayısıyla seslenmelerin olduğu yerde ünlem işaretinin kullanılması gerekir. Zaten şuradaki ifade askerdeki sözcüğü özel ad değildir. Büyük harfle başladı. Yani yeni bir cümleye başlandı. Dolayısıyla şu boşluğa gelebilecek noktalama işareti sadece ve sadece ünlemdir. Askerdeki torunuma para yollamam gerekiyor. Yardımcı olur musun? Dedi. Şuraya küçük harfle başlandı. Zaten önceki kısım da bir alıntı cümle ancak tırnak içinde verilmemiş. Tırnak içinde verilmeyen alıntı cümlelerinin sonunda virgül kullanılır. Biz de buraya virgülü getirdik. Genç kadın tebessümle karışık yanıtladı soruyu. Şimdi yine uzun çizgi var. Dolayısıyla buraya da iki nokta geldi. Ne demek efendim? Şimdi efendim ifadesi burada yine ne bildiriyor? Seslenme bildiriyor. Seslenmeler ünlem değeri taşır demiştik. Dolayısıyla bu ifadelerin sonunda ünlem işareti kullanılmalıdır. Şimdi buraya ünlem işaretini getirdik. Ancak bu cümlenin şöyle bir anlamı da var. Yani ne demek efendim? Tabii ki yardımcı olurum anlamında daha söylenecek şeyler var. Burada kesilmiş cümle. Dolayısıyla buna ünlemli üç nokta getirilir bu cümlenin sonuna. Bu sorunun bir benzeri yanılmıyorsam iki bin on dokuz T Y T'de sorulmuştu. Dolayısıyla son boşluğa ünlemli üç nokta getirdik. Şimdi bizim noktalama işaretlerimiz iki nokta, iki nokta, ünlem işareti, virgül, tekrar iki nokta ve ünlemli üç nokta şeklinde sıralanmalı. Yani bizim cevabımız arkadaşlar, bizim cevabımız A seçeneği oldu.